Emine bize geldiğinde sol şah damarında balonlaşmayla başvurdu. Tabii ki o balonlaşma esnasındaki muayenede bulgularımızı ileri tetkiklerle destekledik. Daha sonra ameliyat hazırlıklarını tamamladık ve ameliyata aldık. Normal şartlar altında biz erişkinlerde bu tip balonlaşmaları nadir de olsa görüyoruz. Yalnız çocuk hastalarda gördüğümüz bir durum değil. Zaten dünya genelinde de çok yaygın bir durum değil. Biz literatürü taradık. Literatürde şimdiye kadar 31 tane hastada şah damarında, çocuk hastada şah damarında balonlaşma tespit ettik. Yalnız bunlardan sadece 2 tanesi bizim hastamıza benziyordu. Doğuştan gelen bir durum söz konusuydu. Bizim yaptığımız ameliyatta bir ilk özelliği taşıyor. Diğer hastalara böyle bir müdahale yapılmamıştı. Biz açık ameliyatta durumu tamir ettik. Balonlaşan yeri onardık. Şu an hastamız iyi. Tabii ameliyattan sonra bir miktar sıkıntılar olabilir böyle durumlarda. Özellikle çevre bölgelerdeki sinir basılarına bağlı, ödeme bağlı geçici tablolar oluşabilir. Konuşma bozuklukları olabilir. Şu an hastamızın durumu iyi. Bundan sonra takiplerine, kontrollerine gelecektir.
Ben Hasan Ekin, Emine Ekin'in babası oluyorum. Çocuğumuzun kalp atar damarında şişme vardı, genişleme vardı. Onu da işte Kayseri'ye götürdük. Kayseri doktoru da dedi yani bu binde bir hastada görünen bir şey. Şu an dedi bizim müdahale etme şansımız yok. Film çektiler. Ben arasını ben hastane Kayseri'den geldim. 45 yıl onu aradım hocamı. Dedi şu an dedi bir bilgim bir şey yapamıyoruz dedi yani. Sadece dedi, senede bir film çekeceğiz deyince tabii bizde sıkıntılıydı yani. Çünkü patlama şeyi de vardı. Çocuklar arasında okula gidiyor çünkü. Onu da araştırdık. Üniversitemize getirdik. Sivas Üniversitesi'ne. Vural hocamla Fatih hocamızla tanıştık. İşte onlar da Fatih hocamız da muayene etti.
Bekleyin dedi, ben sizi arayacağım dedi. Onda 1,5 ay sonra aradı. Allah'a şükür ameliyat iyi geçti. Yani. Şükür, Allah'a şükür iyi. Yemesi iyi, konuşması iyi, yürümesi de iyi, her şey iyi şu an.
Emine Yetkin. 6. sınıfa gidiyorum, 10 yaşındayım. Şu boynumda bir şişlik oluşmuştu ama amcalarım sağ olsun ameliyat yapıp çok şey yaptılar ki çok memnunum. Onlara çok teşekkür ediyorum.